Herkese günaydın.
Günaydın. Nasılsın Marco?
Metin Hoca günaydın. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür, sağ olasın.
Ee, evet hemen başlayalım. Yani gündem pek çok yoğun gibi gözükmüyor benim gözümde. Bugün tarım dışı istihdam açıklanacak Amerika tarafında. O önemli olacaktır. E, dünkü perakende satışlar verisi sonrasında e, tahvil faizleri e, düşüş geldi. Yani tahvillere alış geldi. Ondan sonra dolar endeksinde bir kayıp var. E, altın, gümüş biraz toparlanmaya çalışıyor. E, küresel gündemde o var yani başka bir şey.
Evet, tekrardan e, normal trendinde sanki yani daha dengeli oynaklık, aynı oynaklık giderildi. Piyasa biraz daha duruldu.
Evet,
Altın ve gümüş tarafında, bakırda da keza aynı şekilde öyle.
tabii.
E, biraz daha sakin bir piyasayla karşılaştık. Şimdi gündemde halen daha İran'la Amerika'daki arasındaki görüşmeler devam ediyor. O var. Askeri bir müdahale olur mu olmaz mı? Şimdilik piyasa sanki askeri müdahale olmadan bu işi böyle e, bir sürece sokmuşlar gibi düşündürüyor. Ee, o tarafta petrol fiyatlarını destekledi.
Petrol fiyatları destekledi.
Petrol fiyatlarını destekleyen başka faktörler de var aslında. Ee, onun dışında bizim taraf biraz tutunmaya çalışan bir görüntüsü var.
Hı hı.
Ee, kısa vadeli ortalamaların üzerinde endeks çok bir yere gitmiyor. on üç bin dokuz yüzü bir türlü kırmıyor ama e, yani aşağıda gelmiyor. Aşağıda da çok fazla marjı olmuyor. Geri çekildiğinde hemen on üç bin dört yüzler civarından alım geldiğine iki defa şahit olduk.
Hı hı.
Trend devam ediyor gibi gözüküyor ama sanki biraz böyle <clears throat> hisse senedi değişimi var.
Dinleniyor.
Yani işte bazı sektörlerde realizasyonlar gelirken öbür tarafta başka yerlerde fırsat ne var diye araştırıldığını dair teknik tarafta işaretler var. Ama hani buradan bir düzeltme yapıp on üç bin iki yüzlere geri sarkacak olursa da aa, niye böyle oldu diyecek e, herhalde kimse çıkmaz. Çünkü bir kar realizasyonu gelmiş olur e, gibi bir görüntü var.
Hı hı. Evet, tabii.
E, var mı şey bizim e, teknik tarafta gördüğümüz şeylerle mi konuşalım? E, hisse tavsiyeleri, teknik hisse tavsiyeleriyle bakalım.
Hemen bakalım isterseniz. Ee, N R S I ile başlayabiliriz. Ee, Metin Hoca bir vadeli endekse bakabilir miyiz? Sanki bir satış baskısı var.
Evet, orada bir satış var. yüzde bir nokta otuzla yani satış baskılı geçiyor.
Tamam. Evet.
Ee, başladı gün.
E, spot'a birebir yansımıyor ama trend olarak yansıyor.
Tabii.
Yani benim gördüğüm kadarıyla. Aynısı aynı oranda düşmeyebiliyor. Zaman zaman e, düşüp şey yapabiliyor, toparlayabiliyor ama genel trend başlangıçta olduğunda bizim spot piyasanın da aynı trendle başladığına çok şahit oluyoruz. bir nokta on sekiz şu anda aşağıda.
Teşekkürler. Ee, Enerjisa ile başlayabiliriz günlük hisse önerileri olarak.
Evet. Bu arada tabii bunlar teknik öneriler olduğu için hemen eğer piyasa eksi açacak olursa hemen bir pozisyon açmayı düşünmek yerine biraz piyasanın dengelendiğini görmek daha mantıklı, daha karlı olabilir.
Hı hı.
Ee, burada net bir şekilde yükseliş trendinde olan bir Enerjisa var. Ortalamaların üzerinde devam ediyor. Ee, kısa vadeli ortalamalarını da aşağı kırmamış durumda.
Hı hı.
Ee, zarar kes seviyesi yüz altı dokuz. O da hemen hemen yüz beş. Ee, ya yüz beşe de gelebilir. Yani yüz altı dokuz çok yakın tutulmuş durumda zarar kes seviyesi. Bana soracak olursanız yüz beşler zarar kes seviyesi tutun, tutarak e, burada bir pozisyon alıp yükseliş trendine e, katılma imkanı yaratılabilir Enerjisa'da.
Evet. Biraz dar bir bant içerisinde koymuş. Hedef fiyatı keza e, yüz on bir yetmiş seviyesinde olduğunu hatırlatabiliriz.
Evet. Tamam. Değil.
E, mavi ile devam edelim.
Evet. Diğeri mavi giyim perakendecisi. Bu ara ağırlık şeye kaymış durumdaydı. Gıda perakendecilerine kaymış durumdaydı ama mavi de burada bir yükseliş trendi oluşturabilmiş gibi duruyor. Yani çok kısa vadeli biraz dik açılı bir yükseliş trendi devam ettiriyor.
Hı hı.
Burada da zarar kes seviyesi e, kırk yedi doksanda. E, kırk yedi doksan aşağı kırılmadığı sürece burada bir fırsat yaratılabilir.
Evet.
Ama açılışta belki destek seviyesine doğru geri çekilme olursa <clears throat> oradan alım denemesi yapılabilir diye hatırlatma yapalım.
Hı hı.
Ama mutlaka ve mutlaka zarar kes e, kuralına uymak mecburiyetinde diye düşünsünler.
Evet.
E,
Son hisse Yapı Kredi.
evet, Yapı Kredi hissemize de bakalım. Orada da güçlü bir görüntü var. Yani satışlara dirençli bir görüntü var. Ortalamasının üzerine at, e, tekrardan atmış. Aşağı doğru sarktıktan sonra yükseliş trendi <clears throat> devam ediyor. E, banka, Yapı Kredi Bankası'nda. Burada da zarar kes seviyesi, yine dikkat etmeleri gereken zarar kes seviyesi otuz dokuz yirmi dört seviyesi.
otuz dokuz yirmi dört.
E, bu seviyeye dikkat ederek burada pozisyon açılabilir gibi düşünsünler. Bir fırsat barındırıyor olabilir. Ama dediğim gibi mesela biraz toparladı vadeli endeks, endeks kontratı daha doğrusu.
Hı hı.
yüzde bire geri çekildi ama bir yani yurt dışı iyiyken bizim piyasanın biraz böyle şey açılacağı anlaşılıyor buradan. E, Zayıf açılacağı anlaşılıyor. Dün akşam seansında da galiba şey vardı. Bir miktar geri çekilme vardı.
Buna paralel olarak bizdeki görüntüde bir miktar zayıf bir açılışa işaret ediyor olabilir. Vadeli endeks yüzde bir aşağıda. Dolayısıyla bizim teknik önerilerimiz konusunda da hemen açılış fiyatlarından ya da bizim e, gördüğümüz e, bültende bahsettiğimiz destek seviyelerine geri çekilme olursa şayet, yani hemen açılış fiyatlarından değil de daha aşağılardaki dengelendiğini gördükten sonra alım yapmayı denemek daha mantıklı gibi gözüküyor.
Hı hı. Ee, çok teşekkürler Metin Hoca. Ee, son olarak şeyi hatırlatmış, belirtmiş olayım. M S C I e, Global Standard Endeksleri içerisin, e, içerine e, Kiler Holding dahil oldu.
Evet, onu söyleyelim.
E, Small Cap endekslerine ise Batı Söke, e, Çimento, Işıklar Enerji, e, Katılım Evim ve Sasa eklendi diye belirtebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E, ayrıca çok kısaca anlatsam, yani Anadolu Sigorta'nın e, Fitch not e, değişiklik vardı. Aslında ne, de, not değişiklik yoktu. E, B B olarak teyit edilmiş ama not görünümü durağından pozitife yükseltmiş, e, yükseltmiş Fitch.
Hı hı.
E, bunu olumlu değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. E,
Aynen, fiyata o hemen yansımasa bile neticede güzel bir haber yatırımcılar açısından.
tabii. Hı hı.
E, Lila kağıdın temettü verimi üç nokta dokuzmuş. O da fena değil.
Evet.
Yani çok parlak da değil ama bu temettü alışkanlığını sürdürürlerse şayet yatırımcılarından da talep görürler.
Evet. Açıkçası bu Borliz'in haberin ne kadar olumsuz etkiler ben tam bilemedim. Halka arz edilmeksizin ihraç edilen finansman bonoların e, kupon ödemeler e, vadelerinde yapılmayacağı öngörülüyor.
Ya evet, o, o şirket mali olarak sıkıntıya düşmüş bir şirketti.
Evet.
Daha önceden de yine ödemediği şey vardı, bonoları vardı. Bu hangi bonosu bilmiyorum ama yani bir, bir likidite sıkıntısı yaşadığını biliyoruz şirketin ve şu anda da e, onunla ilgili e, yeniden yapılandırma çalışmaları yapıyorlar ve hani ödeyemedikleri borç kısımlarını da zamana yayarak bir zam, bir avantaj kazanmaya ve rahatlık kazanmaya çalıştıklarını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Borlease yatırımcıları için bir zaten bildikleri, yani takip edenler için zaten bilinen bir haber.
Evet.
Bu da bu kapsamda düşünsünler.
Teşekkürler Metin Bey. Ee, hemen yatırımcıların sorularla geç, e, şey devam edebiliriz.
Tamam.
Koton'la başlayalım.
Evet, bir tane daha e, giyim perakendecisi.
Evet.
Ee, şimdi şey gibi değil, mavi gibi.
E, yüz seksen dakika kalmış.
Ha, pardon. Evet. Şimdi yine mavi gibi değil, biraz daha zayıf bir resim var. Daha önce de sorulduğundan da hatırlıyorum. Burada on yedi T L destek olarak çalışıp çalışmayacağına dikmek, dikkat etmek lazım.
Bir sanki çok kısa vadeli omuz baş omuz formasyonu olmuş. Dolayısıyla on yedi liralardan da destek kendine buluyor. on altı doksanlar, on yediler. Buralardan bir alıcının geldiğine şahit oluyoruz. Aşağı doğru kırılmayacak olursa buradan bir tepki üretip tekrar yukarı atma ihtimali var. Ama e, hani zayıf bir görüntü var. Düzeltmesine endeksten daha önce başlamış. Ortalamalarda kesip e, kısa vadeli ortalamayı aş-, e, biraz orta vadeliyi aşağı doğru kesmek üzere sat işareti. E, teknik zayıf. E, Stochastic slow'da da şey var. Hani dönüş işareti yok. E, aşağı yukarı şu şeyde bir düş, düşüşte, sert düşüş sonrasında stokastik e, satış işareti vermiş. Sonrasında da tekrar bunun döndüğüne dair de bir işaret yok. Dolayısıyla zayıf bir görüntü var. Hani kısa vadeli düşünen yatırımcının biraz böyle tepki hareketlerinde e, pozisyonunu azaltmasını düşündüren bir e, grafik var Koton tarafında.
Teşekkürler. Ee, Kuzey Boru'ya bakalım mı?
Bakalım Kuzey oraya. E, güçlü. Yani tam tersi deminki grafikten çok farklı bir görüntüsü var. Hisse oldukça güçlü, talepli. Ee, burada mesela bir kanalın üstüne attığına, yükseliş kanalının üstüne attığına ve yükselişinde hızlandığına şahit olduğumuz bir grafik, grafik var. Ee, yani burada mesela net bir şekilde yükseliş trendine geri döndükten sonra burada trendi orta vadede de yükselişe döndürmeye çalışan bir görüntüsü var. Ee, bunu biraz böyle haftalıkta bakalım. Daha anlamlı şeyler söyleyebilecek miyiz? Bu halka arzdan sonraki sert hareket, bu genellikle sadece halka arz anlamında bir hareket yapmış oluyor. Temel gerekçelerle sınırlandırmış, yani açıklayabildiğimiz bir şey değil. Burada mesela son hareketle, şu iki günlük hareketle on yedi yetmişin üzerine atmış olması orta vadede de tekrar yükselişe dönmeye çalışan bir resim çiziyor. Yani güçlü. Temel tarafı çok iyi tanımıyorum açıkçası. Hani araştırmacılara sormak lazım. Ama on yedi seksen aşağıya kırılmadığı sürece burada yükselişin devamını beklemek lazım. Hacim de katıldığını da gösteriyor piyasanın burada. Ee, güzel bir grafik var. Güçlü, talepli. Ama dediğim gibi temelini bilmiyorum. Yani o konuda teknik tarafla ilgili yardımcı olabileceğim.
Teşekkürler Metin Hoca. Ee, üç tane e, G Y O soruldu. Emlak Konut'la başlayabiliriz isterseniz.
Ya emlak, emlak konut şu yataydaki hareketi, yani yataydaki direncini kırdıktan sonra yirmi iki T L'ye denk geliyor orası. Sonrasında yirmi altı liraya gitmiş ve şimdi de düzeltmesini yapıyor. Bak bu net. Yani burada bir düzeltme başlamış. Endeksten biraz bir tık daha zayıf bir görüntüsü var. Kısa vadeli ortalamasının altına gelmiş. Artık buradan sonra böyle bir düzeltme ne olur'a bakmak lazım emlak G Y O ile ilgili. Ee, Yani elinde olanlar için kısmen bir kar realizasyonuna gidebilir e, diye düşünmek lazım. Burada indikatör açmaya çalışıyorum ama açamadım. E, ya da yukarıdakileri kullanacağız. Yukarıdaki şeyleri kullanacağız. Yani kısa vadeli düşüş trendinde bir ihtimal şu yirmi ikiyi tekrar test edebilir.
Hı hı.
Ee, onun için bence tedbirli olmakta fayda var. Hangi fiyata gideceğini bilmek de burada çok kolay değil.
Tabii.
Ee, dolayısıyla kısa vadeli düşünenler burada pozisyonlarını azaltsınlar. Diğeri neydi?
Ee, A L G O ve P S G O geldi. Yani yakından takip ettik mi tam bilmiyorum da.
Değil, yok, takip ettiğimiz şey değil.
Bir şey olarak bakabiliriz.
Teknik tarafta grafikleri üzerine bakarak yardımcı olalım.
Teknik. Ya tabii Ocak ayı enflasyon yüksek gelince G O'lar biraz baskı altında kalmış gibi en azından mesela merak.
O em, evet, Emlak G Y O için geçerli olabilir ama mesela Ala-, Alarko G Y O için geçerlidir. Çünkü bu yapsat yapan bir G Y O değil.
Hı hı.
Daha çok turizm, e, otel üzerine ticari bir alıp gayrimenkulü kiraya vermek üzerine kurulu bir şeysi var, iş modeli var.
Hı
Burada da e, Bodrum'daki otel bu yaz, yani iki bin yirmi altı yazında açılacak diye biliyorum. En son Alarko'nun toplantısında öyle bir bilgilendirme yapmışlardı. Bu onun e, fiyatlandırması. Biraz önden fiyatlandırmış.
hı.
E, ne kadarı girmiş, ne kadar girmemiş onun hesabını yaparak burada pozisyonun tutup tutmamaya karar vermek lazım. E, yani eğer büyük oranda fiyatlandığını düşünüyorsa yatırımcılar burada bir miktar elinde olanlar için kar realizasyonuna gidilebilir. Çünkü dediğim gibi artık bundan sonraki iş modeli bu şirketin e, turizm tesislerini alacak, yapacak ve bunu grubun turizm şirketine kiraya verecek. Yani bu şekilde hani böyle inşaat yapayım, müteahhitlik yapayım, e, sonra satayım, kazanayım gibi bir şeysi yok.
Değil. Hı
Burada dört seksene kadar geri çekilme normal karşılamak lazım. Çünkü yükseliş trendinin destek seviyeleri oradan geçiyor.
hı. Hı hı.
Onun dışında o da yat, şeyde, yani şu en son yapmış olduğu dört on beş, beş seksen yükselişinin düzeltmesinde, yatayda düzeltme yapmaya çalışan bir görüntüsü var.
Ee, bir de P S G O var.
Pasifik G Y O'nun açıkçası çok iyi tanıdığım bir şirket değil. Bu da yine o yüz seksen günlükte kalmış. Bunu da düzeltelim. Ama zaten piyasa bunu satın almamış. Niye satın almamış bilmiyorum. Yani tam olarak ne iş yaptığını da bilmiyorum. Yapsat mı yapıyor, ne yapıyor? Ee, o yüzden hani zayıf bir görüntüsü var. Çok çok zayıf.
Hı hı.
Yani endeksteki yükselişe hiç eşlik edememiş. Tamamen kendi gündemi olan bir şirket. Ha, burada mesela yani e, ne diyelim iki buçuklar, iki kırklar arasında bir destek seviyesi var. Orası e, çalışırsa, destek olarak kullanılabilirse şayet burada artık hani dengelenir ve daha aşağı kaymaz. Bunu artık yani düşüşün nerede durduğuna bakmak lazım. Ona göre karar vermek lazım.
Evet. Teşekkürler. Ee, bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Ee, bir Tüpraş'a bakalım mı?
Bakalım. Dün onun bilançosu geldi ve toplantısı da oldu. Ee, yani zayıf. Yani şu hareket yüz, yüz seksenden iki yüz elliye giden hareket sonrasında başlayan kar realizasyonu devam ediyor. Yani onu yani durdurabilecek belki şu e, yüz günlük ortalaması mıydı bu? iki yüz on bir T L'den geçiyor.
Hı hı.
Belki burada durabilir. Ee, yani iki bin yirmi altı hemen hemen aynı guidance'ı verdiler.
elliymiş. elli.
Yani cracking marjlarında e, bu sene yedi dolar varil başına bir rafinaj marjı yakalamıştı. E, bu sene de yine altı ile yedi dolar arasında olur diye bir şeysi var. E, bir verdikleri bir rehberlik var iki bin yirmi altısına, yirmi altıya dair. Çok çok parlak bir şey gözükmedi. Bir de bu kar realizasyonu geldiği zaman artık bunun nerede durduğuna bakmak bakacağız.
Hı hı.
iki yüz onda mı durur, iki yüz on birde mi durur? Ondan sonra karar vermek lazım. Tamam mı, devam mı diye. Hani burada mesela bir araştırmacı olsam, rapor yazsam Tüpraş hakkında tut derim. Orta uzun vadeli yatırımcı için güzel temettü de verecek.
Hı hı.
Bu sene iki parçada temettü verimi de galiba yüzde yediye falan denk geliyor.
Ee, C V K Maden.
Evet, C V K Maden'de yani güçlü, endeksten daha güçlü bir resmi var. Ee, ama hani son üç gündür realizasyon geliyor orada da. Ee, hacimi de geliyor.
Hı hı.
İndikatörlerde de zayıflık işaretleri var. Yani buradaki kar realizasyonu derinleşebilir. Buna dikkat etmek lazım. Tabii madenci bir şirket olduğu için e, burada bu altın fiyatlarının yukarı gitmesinden olumlu yönde etkilenmişti. E, onun vermiş olduğu bir talep vardı hisseye. Diğer madenci şirketler gibi ama e, şimdi orada da bir miktar realizasyon olmuş. Yani ilk önemli destek seviyesi kırk birlerde, kırk bir otuzlarda. E, orası kırılıyorsa şayet orta vadede ta otuz üç buçuğa kadar geri çekildiğine şahit olabiliriz diyelim. Ee, yani güçlüyken realizasyon gelen bir şey var. C V K madencilik var.
Tekrar bir Ford Otosan'ı açabilir miyiz?
O da bilançosunu açıkladı ve şey var.
Hı hı.
Hani ihracat tarafında bu bir tonluk kamyonda e, büyüme e, olmuş ve o tarafta da e, büyümenin devam etmesi beklenebilir. E, fena gitmiyorlar ama hani bu fiyatların içerisinde. Hani burada mesela bilanço sonrasında bir günlük bir kar realizasyonu gelmiş.
Hı hı.
Buradan artık dikkat edilecek seviye yüz on dörtlerde. Eğer bu seviyeler aşağı doğru kırılırsa bence şayet böyle uzun vadeli yatırımcı değilseniz satmakta fayda var. Çünkü çok dik açıyla gidiyor ve bu dik açı sürdürülebilir bir dik açı değil.
Evet.
E, Ford mu Tofaş mı diye sorsak Tofaş'ın bilançosu biraz daha güzel geldi sanki.
Hem biraz daha iyi geldi şey etkisiyle, Stellantis birleşmesinin etkisiyle, hem de adamların vermiş olduğu iki bin yirmi altı ile ilgili e, rehberlik bir, bir tık daha iyi.
Evet.
Yani ben öyle gördüm. Dolayısıyla hani bir otomotivden, bir sektörden bir kağıt alacak olsam portföye Tofaş olurdu.
E, teşekkürler. Bir Tukaş'a bakabilir miyim?
Son Tukaş'a bakalım sonra, çünkü saatimiz geldi geçiyor.
Son Tukaş'a bakalım.
Bir bekletmeyelim.
Yatırımcı galiba hacim sordu ama ondan ne, ne- neden kastettiğini tam anlayamadım. Bir daralma bir şey.
Ya Tukaş'ta kısa vadeli e, desteklerde e, yani kırmamaya uğraşıyor. E, çok güçlü değil trend. Yukarı doğru hareket yani henüz daha bir gözükmüyor. Hani şu anda bu işte iki aşağı yukarı desteğin bulunduğu iki seksen ikiler, iki seksen üçler aşağı doğru kırılmazsa o da başarıdır. Aksi takdirde çok ciddi bir şey gözükmüyor.
Hı hı.
Yani yukarı hareketlerde kalıcı olmamış.
Evet.
Hisse teknik olarak çok güçlü diyemeyeceğim. Orta vadede zaten güçlü değil. Burada hareket olursa şayet hep sert oluyor gördüğüm kadarıyla. Olmazsa da böyle bir resim çıkıyor ortaya. Yani destekler kırılıyor mu kırılmıyor mu ona bakmak lazım.
Tabii.
Burada üçün üzerine atıp kalıcı olarak, çünkü mesela üçün üzerinde doğru düz kapanış yapmamış hisse.
Hı hı.
Evet. Hep böyle kapanışlar üçün altında olmuş.
Evet.
Burada yükselişin tekrar başladı dememiz için bence üçün üzerinde kapanış yapması lazım. O olmadığı sürece zayıflık devam eder diyelim ve burada kapatalım istersen.
Evet. Vadeli endeks hala yüzde bir civarında eksi seyrediyor.
Evet.
Bir
Orası belli oldu artık. Spot'un da zayıf açılacağı belli oldu hemen hemen.
Evet. Evet.
Ee, ama ne kadar zayıf açılır, hangi hisselere yansır onu artık açıldıktan sonra göreceğiz.
Aynen. Evet, dört buçukta tarım dışı istihdam açıklanacak. Onu takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ederiz. Metin Hoca çok teşekkür ederim.
Senin evet, ağzına sağlık, teşekkürler.
Ee, iyi günler, bol kazançlar.
PhillipCapital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital.